al oğlum cimbom benim... hadi bakalım benim oğlum benim hadi bakalım benim oğlum benim hadi bakalım hadi bakalım cimbom <laughs> ha şampiyon cimbom Ş Şampiyon Cimbo Ş Şampiyon Şampiyon. Hadi, Cimbo. Şampiyon Hadi bakalım Hadi bakalım Hadi Cimbo Cimbo Hanimiş benim oğlum Şampiyon Jimbo. Şampiyon. Şampiyon Jimbo. Babacık babacık. Babacık babacık. Hani babacık. Aferin benim oğluma.